Devalüasyon nedir? Sabit kur sistemlerinde ödemeler dengesi açık veren bir ülkenin parasının dış satın alma gücünü düşürmesine denir. Yani bir ülkenin resmi parasının diğer ülkelerin dövizlerinin karşısında değer kaybettirilmesi olarak açıklanır. Devalüasyona giden bir ülkenin en büyük sebebi ise genellikle ülkenin ticaret açığını dengelemek için parasının değerini düşürmesidir. Paranın değer kaybettirilmesiyle ihracat ucuzlaşır ve global alanda rekabet gücü artar. Böylece ithalat pahalılaşırken yurt genelinde üretilen ürünlere talep artar. Hem yurt içinde hem de yurt dışında ticari hayat canlılık kazanır. Tabii negatif etkilere de yol açabilecek bu para politikası enflasyonun artmasına da sebebiyet verebilir. Tarihteki örneğine bakacak olursak Mısır A B D dolarının kara borsaya düşmesinden dolayı kur açısından ciddi bir baskı yaşadı. Kara borsanın yükselmesi Mısır'ın yurt içi üretimini ve yatırımlarını sekteye uğratmıştı. Dolayısıyla Mısır, Amerikan doları karşısında kendi para birimine yüzde on dört değer kaybettirdi.